Bu da bir özel haber. E, Altay yaptı haberi. Olta balıkçılarının vazgeçilmez malzemelerinin belki de başında gelir misinalar biliyorsunuz. Balık tutmak için çok önemli rol oynayan bir malzeme o, kopmaz, çok zor kopan ya da e, misinalar. Ama şimdi göreceksiniz haberde bir tehlike barındırıyor misinalar. Eğer işiniz bittiği zaman ya da koptuğu zaman e, çöpe atılmaması gerekiyor. Çünkü eğer e, çöpe atılmadığı takdirde tam bir ölümcül silaha dönüşüyormuş. Niye biliyor musunuz? Çünkü o misinaların köpekler, kediler, martılar, güvercinler için ölüm tehlikesi bile barındırdığı söyleniyor. Şimdi haberde göreceksiniz.
Hayvanları rahatsız ediyor yani.
Bu masum görünen çok büyük bir tehlike.
Önüne geçilmesi gereken bir şey bu.
Hayvanlar için ölümcül bir silah.
Kuşu martının gırtlağında gördüm. Geçen gün gene burada kedinin ağzında gördüm.
Olta balıkçılarının balık tutmak için kullandığı misinalar hayvanların korkulu rüyası.
Çevreye atarsak kuşlara takılıyor, köpeklere, kedilerin ayaklarına takılıyor. Kuşların da ayaklarına kopmasına bile sebep olur.
Çöpe atılmayan misinalar hayvanlara kabusu yaşatıyor.
Olta balıkçıları her zaman olduğu gibi İstanbul Boğazı'nda sıralanmış durumdalar ve balık tutuyorlar. Oltalara misinalar bağlanıyor. Balık tuttuktan sonra işte bu misinaların çıkarılıp çöpe atılması gerekiyor. Birçoğu bunu gerçekleştiriyor ancak yapmayanlar da var. Durum böyle olunca kediler, köpekler, güvercinler, martılar büyük zarar görüyorlar. Hatta uzuvlarını kaybeden hayvanlar da oluyor.
Onları ben canlı burada yaşadım. kırk senedir buradayım o misina davasına. Çok kuşların ayaklarında burada hayvanların ayaklarını kurtardım. İnanır mısın bu misini ben alırım yoldan toplarım, sabah akşam topluyorum. Yerlerden topluyorum, çöpe atıyorum. Bunu çöpe atın diye söylüyorum. O insan dönüyor ki niye bunu böyle söylüyorsun? Niye söylemeyeyim? Bu yeryüzü hepimizin.
Bayağı tutmuşsunuz kova kova balıklar.
İki kişi, iki kişiydik de onun için.
Dönerken malzemeler toplanacak.
Tabii, tabii mutlaka mutlaka onları alacağız. Poşete koyacağız. Poşetimiz burada.
Ne gibi zarar verdiğini biliyor musunuz?
Biliyoruz.
Mesela?
Kedi köpeğin şeylerini var. Bazılarına takılır.
Artıklarımızı da alırız biz. Onlardan yeniden takım yaparız, değerlendiririz. Bizim kedimiz var, köpeğimiz var. Biz hayvanları düşünürüz.
Ben kendim topluyorum, çöpe atmıyorum. Yeniden e, kendim sarıyorum. Bence zararlı, yazık.
Değil mi?
Yani duyarlı olmak lazım.
Ancak yeniden sarmak veya çöpe atmak yerine misinaları göz göre göre dışarı bırakanlar da var ne yazık ki.
İlla ki biz de yapıyoruz bazen.
Niye yapıyorsunuz?
Yani dikkat etmiyoruz. Dikkat etsek iyi olacak.
Edin çünkü kediler, evet, köpekler, kuşların uzuvları kayboluyor.
Aynen.
Pençeleri, kanatları zarar görüyor.
Doğru söylüyorsunuz.
Evcil hayvanı olup sahilde onları gezdirmeye çıkaranlarsa oldukça tedirgin ve diken üstünde.
Sizin de köpeğiniz var, burada gezdiriyorsunuz boğaz hattında.
Şimdi bir iki defa aynı duruma rastladım.
Bir baktık topallıyor yürürken. Ayağına baktığımızda iğne batmıştı. Kendilerini söylüyoruz, bizim de işimiz bu yani diyor.
Bununla ilgili çok tedirginlik yaşıyoruz zaten. Kendi adıma da tedirgin oluyorum. O yüzden çoğu zaman çantada taşıyorum yani. Yer belki ayrılmalı bunun için. Özel bir alan ayrılmalı. İnsanlar o hobisini orada gerçekleştirebilirler diye düşünüyorum.